Sen ne yaptığını sanıyorsun, ne yapmaya çalışıyorsun?
Anlayamadım ben Kıymet Hanım. Ne yapmışım yine?
Ben bu zamana kadar hadi susayım dedim, belki kendisi anlar dedim ama yanılmışım. Bak Elif kızım, bu senin yaptığın çok yanlış. Bu adam evli. Sen hiç mi düşünmüyorsun biz baş başa konuşurken acaba bu adamın karısı ne yapıyordur diye? Ha? Git de odasına bir bak istersen kızcağız ne halde. Yakışıyor mu bunlar sana?
Ama Kıymet Hanım... Ya siz ne dediğinizin farkında mısınız?
Aması maması yok kızım. Aması maması yok. Biz seni onların evlilikleri perçinlensin, istedikleri çocuğa sahip olsunlar diye bulduk. Temelli bu ailenin içinde kalacak halin yok kızım. Bebeği doğurduktan sonra kahramanla Defne'nin kucağına vereceksin. Sonra herkes kendi yoluna.
Biliyorum Kıymet Hanım. Benim de başka bir niyetim yok zaten, merak etmeyin. Ama beni bu şekilde itham edemezsiniz.
Hiç boşuna konuşma kızım. Kabahatin büyük.
Bakın Kıymet Hanım, siz gerçekten beni çok yanlış anlamışsınız ya. Ben sadece...
Elif, bak kızım, güzel kızsın. Allah için. Benim oğlum da bir erkek nihayetinde. Sana alaka gösteriyor olabilir. Ama o evli kızım, evli. Hep de öyle kalacak. Sen de bu çocuğu doğurduktan sonra kendi hayatına döneceksin. Kahramanla yakınlaşman sana ne kazandırır? Ha? Sadece onurun adın lekelenir kızım. O yüzden anneni de bacını da al, bizim Reşadiye'deki eve gidin. Ev ev üstüne olmaz kızım.
Biz buraya kendi isteğimizle gelmedik Kıymet Hanım, biliyorsunuz. Ziya Bey ve Kahraman Bey istediği için buradayız. Sadece bebek için. O güvende olsun diye. Kalacak da değiliz zaten.
Ha şöyle, sen bizim toprağın kızısın kızım. Bizim mayamızdan ekşi hamur, suyumuzdan sel, çamur çıkmaz kızım. Sen de toprağına, özüne yakışanı yap.
Ben bugüne kadar kendime yakışmayacak hiçbir şey yapmadım Kıymet Hanım. Bu saatten sonra da yapmam. Bundan sonra yanlış anlaşılacak hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin. Şimdi müsaadenizle annemle kardeşimle konuşayım. Eşyalarımızı toplayalım.
Müsaade senin kızım.
Ben zaten buraya gelmeyi hiç istememiştim. Ne bu konak bizi taşır ne de biz bu konağın musibetini. Allah'a şükürler olsun başımıza daha fazla şey gelmeden çekip gidiyoruz buradan.
Ya yine apar topar neden gidiyoruz? Yeni geldik zaten.
Naz yeter artık, soru sormayı bırak.
Aa, Nazlı'ya kızma. O da haklı. Bu ailenin rüzgarıyla aylardır oradan oraya savrulup duruyor kızcağız. Hadi neyse. Ben çamaşırhaneden yıkanan eşyalarımızı alıp geliyorum. Siz de daha fazla oyalanmayın. Bir an önce gidelim buradan.
Abla ne oluyor? Sende bir haller var, anlatsana.
Yok bir şey Nazlı. Annem haklı. Buradan gitmek hepimiz için en iyisi. Sen de hadi git eşyalarını topla, bakma öyle. Hadi. Kahraman Bey.
Bak yine bey diyorsun. Neyse zamanla alışacaksın. Gel bak sana bir şey göstereceğim.
Biz gidiyoruz.
Gidiyor musunuz? Nereye?
Bundan sonra Reşadiye'deki evde kalacağız.
Nereden çıktı şimdi bu? Daha yeni geldiniz. Hem gel bak bir şey göstereceğim sana. Gel.
Böyle olması hepimiz için en iyisi.
Yine annem bir şey söyledi değil mi? Ah anne ah.
Kahraman Bey, anneniz haklı. Benimki de çok rahatsız.
Elif olmaz. Orayı Maksut biliyor. Gidemezsiniz oraya.
Evet ama ben bundan sonra bir daha cesaret edip gelebileceğini zannetmiyorum. Hem mecburuz. Kaçarak yaşayamayız.
Buyurun Kahraman Bey.
Şimdi beni iyi dinle. Reşadiye'deki eve bütün adamlarınla beraber gidiyorsun. Etten duvar örüyorsunuz. Kuş bile uçmayacak. Tamam mı?
Biz zaten Reşadiye'deyiz efendim.
Orada mısınız? Nereden haberiniz oldu?
Kerem Bey talimat verdi efendim. Adamlar evin etrafına yerleştiriyorum. Güvenlik kameralarda takılacak.
Peki tamam. Evin etrafından ayrılmayın.
Merak etmeyin efendim.
Beni istemişsin Ziya Bey.
Elif eşyalarını topluyormuş. Aysel söyledi şimdi.
Öyle. Bizim Reşadiye'deki eve yerleşecekler.
Durduk yerde nereden icap etti bu?
Ziya Bey, anaları biliyorsun bu evde çok rahatsızdı. Kız da söz geçiremedi herhalde kadıncağıza. Böylesi daha iyi oldu Ziya Bey. Onlar da daha rahat ederler orada.
İyi de maksut ne olacak peki?
Evin etrafına korumaları yerleştiririz Ziya Bey. Ayrıca Elif konaktan gidiyor diye elimizi üstünden çekecek değiliz ya. Bizim torunumuzu taşıyor. Her türlü ihtiyaçları görülecek. Sen hiç merak etme.
Bilemiyorum Kıymet Hanım. Böyle kızı öteler gibi ayıptır.
Ayıbı günahı yok Ziya Bey. Hem Elif de daha rahat eder orada. Böylesi Elif için de daha iyi olur. Kafası gönlü rahat eder.
Hiç içime sinmiyor ama varsın öyle olsun bakalım.
Ben gideyim de uğurlayayım onları Ziya Bey.